Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Clash Royale bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşım Ali var. Merhaba Ali, nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Şimdi arkadaşlar ben Ali ile böyle bir şey, bir şey yapsam. Arkadaşlar <clears throat> şuradan kart koleksiyonunun yanından ilk sırasından Ender Arenası'ndan böyle böyle vuruyoruz ve kartları karıştırıyoruz. Bana arkadaşım Ali diyecek e, kasınız kart ses kasınız kart ses. Ben de öyle yapsam. Şimdi e, ben karıştırıyorum kartlarımı. Şimdi Ali bana söyle.
on yedinci kart.
Bakalım on yedinci karta. Bakalım. Barbarlar. Evet, çok güzel e, bir kart demişsin bana. Şimdi yine değiştireceğim. Şimdi yine söyle.
on ikinci kart.
Şöyle bakıyoruz. Roket, evet. Çok güzel kartlar geliyor arkadaşlar. Şimdi e, ben yine karıştırsam. Şimdi yine söyle.
İkinci kart.
Goblinler çok güzel. Şimdi arkadaşlar mini Pekka yerine salıyoruz goblinlerde. Şimdi ben yine karıştırıyorum kartları ve arkadaşım Ali de bana söyleyecek.
Birinci kart ses.
Ya iskeletler kullanalım. Hayır, ben karıştırmadım. Evet, şimdi söyle.
Hmm. Yedinci kart.
Ee, şöyle bakıyoruz. Çok güzel kart, yavru ejderha. Evet, şimdi yine söyle.
Sekizinci kart ses.
Bakalım prens. Çok güzel kartlar bana geliyor arkadaşlar.
Birinci kart ses.
Tamam, ben bir böyle karıştırayım. Evet, şövalye geldi arkadaşlar. Devin yerine şimdi onu ben bir koyayım.
On üçüncü kart ses şimdi.
dört dört ve Goblin kulübesi çok iyi. Güzel. Şimdi yine söyle.
On bir.
on bir.
Evet.
Evet, çok güzel bir kart, mini Pekka. Evet arkadaşlar, şimdi ben Ali'ye söyleyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar Ali'nin destesi e, şu e, şurada gör, görükmüyor. E, şimdi arkadaşlar ben ona söyleyeceğim. Şimdi karıştır kartları.
Şimdi ben söylüyorum. Üçüncü kart. Minyonlar. Evet, minyonlar geldi arkadaşlar. Ve şimdi yine karıştır. Üçüncü kart. Tamam. Hmm. Karıştır. Evet. Altıncı kart ses bakalım. Ve arkadaşlar mini Pekka düştü. Ee, yine söyleyelim arkadaşımıza. On ikinci kart. Zaten düştü arkadaşlar. Çok güzel bir deste yarattı arkadaşım. <clears throat> Beğensin. Evet, şimdi yine söylüyorum. Sekizinci kart. Evet. Goblin kulübesi geldi. Kaç kart kaldı? Evet, dört kart kaldı. Evet. İkinciye bak. İkinciye bak. Goblinler düştü arkadaşlar. Şimdi e, Wi-Fi'ye bir şey oldu arkadaşlar. Hemen masa başlayacağız. Başlayacağız. Şimdi ben yine söyleyeyim. Hmm, keselim. Üçüncü karta Valkür geldi arkadaşımıza. Hmm, şimdi sen ses bakalım. Yedinci kartı. Evet. Geldi barbarlar arkadaşlar. Şimdi hmm, en son bu arkadaşlar. On üçüncü karta bak bakalım. Mezar taşı düştü arkadaşlar. Şimdi ben dostluk savaşı göndereceğim. Dostluk savaşı gönderdim.
Arkadaşlar şimdi ben dostluk savaş göndersem. Ali abi sana dostluk savaşını gönderdim arkadaşlar. Ve şimdi dostluk savaşına başlıyoruz. <clears throat> Ve şimdi ben kartların asılmasını bekliyorum. Arkadaşlar barbarlar gönderelim. Prens. Evet.
Evet. Arkadaşlar kulenin beş yüz elli sekiz zarar kaldı. Bir fırlatayım buradan.
Şimdi bir goblin kulübesi atalım. Ve bir kulesini aldım arkadaşlar. Ee, arkadaşımın. Evet şimdi e, benim kulelerime zarar veremedi ama şimdi zarar verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ben bir prens atsam. Şimdi arkadaşlar şövalye atmak istiyorum ve attım da. Arkadaşlar şimdi hmm, bir barbarlar atalım. Şimdi goblinler atalım. Galiba ben bu maçı alsam arkadaşlar. Evet. Almak istiyorum. Ve masa alacağım. Evet. Evet. Barbarlar. O çok güzel mızraklı goblinlerin e, sayısı artıyor, artıyor arkadaşlar. Şimdi ben yine bir goblin kulübesi atsam.
Evet. Şimdi prens atsam arkadaşlar. Mızraklı goblin orada onun şimdi bitir ve roket atsam arkadaşlar ve iş bitiyor. Evet. Ve masa aldım arkadaşlar. Ar-
Bir tane kulesini bile alamadım ya.
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.